Allah'ım ya Rabbim. Arabanın anahtarını ararım, ev anahtarı çıkar. Ev anahtarını ararım, arabanın anahtarı çıkar. Kuyu bu çanta, kuyu. Heh. İşte. Şahane. Of. Kızlar, siz kapamadınız mı sabah kapıyı?
Kapadık.
Ya kapattık, hatta biz birlikte çıktık, kapıyı da çektik.
Evet hocam, hatta yani ben çok eminim kapattığımıza.
Emin misiniz?
Eminiz.
Ah! Evin haline bak. Hırsız girmiş çocuklar.
Ne yapacağız hocam?
Ay ne bileyim ne yapacağız. Ay bir bu eksikti.
Zeynep gel biz bir odaya bakalım.
Dikkat edin, tamam.
Tamam. Abla!
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu?
Ya daha ne olsun, en sevdiğim bibloyu kırmış. Ya hocam yani aldığını almış, almadığını da kırıp gitmiş.
Tamam çocuklar sakin olun, tamam. Sakın buradan bir yere kımıldamayın. Sakın bak sakın.
Ah.
Ne olmuş?
Kızlar biz geldiğimizde hırsız evdeymiş ya.
Ya bize bir şey yapsaydı hocam?
Hay Allah'ım, Allah korudu. Allah korudu. Ay bu ne ya? Oh canım. Dur şimdi dur. Dur halledeceğiz. Ay Allah'ım aklımı koru. Hay Allah'ım. Cerrah arıyorum. Aptal mısın Hayat? Alo. Tamer. Ya benim biraz elim ayağıma dolaştı da. Hırsız girmiş bizim eve. Kızlar da çok korktu. Acaba gelebilir misin rica etsem?
Gelirim tabii. İyi misiniz siz? Bir şeyiniz yok ya.
Yok yok çok şükür hiçbir şeyimiz yok. İyiyiz.
Tamam, hiçbir şeye dokunmayın parmak izi için.
Hiçbir şeye dokunmayın, hiçbir şey, hiçbir şeye. Tamam.
Ben polisi arayacağım ve hemen geliyorum.
Tamam, tamam. Sağ ol. Korkmayın kuzum, korkmayın. Bir şey yok. Ben varım.